Selamlar arkadaşlar. Benim şimdi videolar için çok fazla emek harcadığım için sizden tek bir ricam var. Buradan kanalıma gelip abone olursanız ve buradan videolar kısmına girip tüm videolarımı teker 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 beğenirseniz ve shorts videolarına da bir like abanırsanız çok mutlu olurum. Videolara çok emek harcıyorum. İyi seyirler dilerim. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber PaintTheTownRed'e 3. bölümünü çekiyoruz. Bu arada Bartukor kanalına hoş geldiniz, onu söylemeyi unuttum. Neyse neyse, hadi başlayalım. Şimdi burada bir tane polis abi var. Abi ne yapıyorsun? Yazık değil mi ya? Benim arkadaşıma nasıl vurursun ona? Benim arkadaşıma nasıl vurursun dedim sana. Arkadaşım da bana saldırıyor. Bak seni o kadar kurtardım bak o polisten. Bana insan bir teşekkür eder. Bir kantinden şey ısmarlar. Et met ısmarlar. Burada etten başka bir şey de yok yanlış hatırlamıyorsam. İnsanın bana kantinden onu ısmarlar, bunu ısmarlar. Bak gel. Çok güzel ağzına yedireceğim bu fırçayı. Uf, tam göğsüne saplandı ha. Ağzına atamasam da. Senin gibi arkadaş ya.
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum.
Abi çekil yolumdan ya. Evet, burası Prison bölümü. Yani burada suçlular var. Biz de bir suçlu olarak düşmüşüz bu yollara. Bir önceki bölümden itibaren yani hep bu bölüm bekliyorum. Bunun videosunu çekmek için. Çok eğlenceli burası. Burada böyle kafalarına elektroşok cihazı vurmak çok eğlenceli. Bir önceki bölümde sadece sandalye atmıştık. Bakayım. Aa, burası boş lan. Merhaba. Ya abi sen niye çıplak çıplak dolaşıyorsun sokaklarda?
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Dur seni öldüreceğim ilk. Öldü herhalde. Burada şimdi merhaba. Öldü. Aa bak bak bak. Ne yapıyorsun ya? Oğlum sen onun kalkanı nereden buldun ya? Burada burası United States of America bebeğim. Burada her şey serbest. Hadi. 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 Vur. Vur. Vuramıyorum değil mi? Geri zekalı.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Çok oyalandım ben ya. Tutmam lazım. Aa, adama tek yumruk attım öldü lan. One Punch Man'im sanki. Ölsene. Lütfen. Sen beni rahat bırak. Şu büyük abinin kafesini açtım. Onu öldüreceğim bir ilk. Merhaba.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Bay bay. Şimdi diğer büyük abi, buradaki map'teki büyük abimizin yerine gidelim. Ah, sıkıştım. Sıkıştım. Çıktım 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 çıktım. Merhabalar polis bey.
Merhaba. Abi sana da merhaba. Gördünüz mü? Ben işte şu mermiyi hediye etmek istiyorum. Abi sen yaşıyor muydun ya? Bay bay. O bak, o abi hayatta kaldıysa ben abi bununla vuracağım kafasına. Bir tane de öldü herhalde, bakayım. Aa yaşıyormuş lan. Şu aşağı atayım, alırım sonra. Bak şu abinin bir tane palası var. Palasıyla ben milleti keseceğim. Aha gel. Ayaklarını yerden keserim dedim mi keserim. Hoppa. Abi seni de keserim. Seni de keserim. Smite'ımız hazır. Smite kullanabilecek kimse kalmadı ki. Neyse. Ya işte kaldı bak. Burada biri var. Abi Allah aşkına üstüne git bir şeyler giy ya. Bak gidip Nike Tech falan giyme lan bak. O ne yapıyorsun, ne yapıyorsun bak. Sana da piyu. Sana da piyu. Size de piyu. Bir tane daha piyu. Haydi bir tane daha piyu. Hızlı temizledim ha. Piyu. Herkesi piyu piyu yaptım ya. Onların çoğu yattı lan. Dirileri de öldürelim. Ölü diri kalmasın. Uf. Bay bay. Çok güzel vurdum. Bak et koymuşlar buraya. Hangi hapishanede et var? Bak bunu düşündürün şimdi. Sesot'ta mahkumlara ete dair hiçbir şey verilmiyor. Pilav üstü pilav yiyor çocuklara. Abi hani bana, hani bana. Talibana. Abi bir hop bak. Çok güzel gözüne sokarlar böyle adamı. Gözüne gözüne sokarlar. Bir tane daha shockwave. Pat, herkes uçsun. Aa kafası koptu. Abi yakala. Yakaladı vallahi yakaladı. Amın evladı duşçuluk. Oo duş servisi, duş servisi bir dakika. Bak ben burada bir dakika dejavu oluyorum. Ben burada bir kere daha sıkışmıştım böyle. Kafasına 100 kişinin duş attım. Ama herifin kafası patlıyor duş atınca. Duş başlığı, duş başlığı yok mu? Abi neredesin? Bayıldı hemen abi. Oğlum duş başlığı kalmadı ha. Sen yakala 9 8. Çok hızlı bir bölüm oldu. Speedrun yapıyorum amına koyayım bir dakika. Uçuyorum sana. Neydi lan? Geliyorsam bana. Oğlum şarkıyı siktim attım ha. Gel vur bana. Vur bana. Al bunu. Al kolu koptu.
Bir of tak. Geleneksel bitiriş yapmadan bu videoyu kapatmayacağım. Bir dakika, bu ikinci adam değil mi? Bir tane dur. Buş başlı. Oha, adam bana doj attı lan. Tamam bir dakika. Tek mi? Tek kalan sen misin? Tek kalan sensin galiba. Diğeri kalkacak mı? Yok. Abi bir dakika. Tamam, tek kalan sensin. Sana geleneksel bitiriş yapacağız. Hadi bakalım. Kalkan çekti bir de. Lavuğa bak. Oğlum indir şu kalkanı. Oğlum gelenekseli yapamayacağım. Arkadan yaparım ben onu. Bir dakika. Yerden bir şey alayım. Bir şey verin bana, bir şey verin bana, bir şey verin bana. Bir şey verin bana. Ha, tava gel. PUBG tavası buldum. Geleneksel bitiriş yapacağım. Dön arkana. Oğlum sen ne kadar zırhın var lan? Abi bitiremiyorum. Ben bari berzek yaparım ya. Kafasına sıçtım. Evet. Artık power bitsin. Arkadaşlar yavaştan kapanışı yapalım. Çok sessiz fakat çok heyecanlı bir video oldu size. Evet, bu bölüm. Bu arada ben dünya rekoru falan kırmış olabilir miyim acaba? Ben burayı bu kadar hızlı bitiren daha kimse görmedim. Takır takır öldürdüm adamları. Neyse. Çıkışa gidelim. Şöyle kapanışı yapalım. Arkadaşlar 6 dakika 33 saniyede 73 kişiyi pert etmişiz. İnanılmaz bir hızla, inanılmaz bir güçle PaintTheTownRed 3. bölümü burada bitirdik. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bir önceki bunun serilerini izlemeyi ve Rosin'le olan videomu da kaçırmayın diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Muhteşem bir bitirişle size kapatıyorum. Bu duş başlıkları adına kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.